Selam arkadaşlar. 2025'te son güzergahımız, yeni yönetmelikte yollarımız değişti. Yeni çekim yapıyoruz. Hem yol tarifini göstereceğim hem de U dönüşü falan ilave edildi. Onları da size anlatmaya çalışacağım. Burası bizim başlangıç noktamız. Sınav günü buraya geliyorsunuz kimliğinizle beraber. Yarım saat önce bu noktada olacaksınız. Kimliğinize bakıyorlar, resminizi çekiyorlar. Sonra kaput tanıtımı yapılıyor. Ön kaput, arka bagaj, lastikleri kontrol edip aracımıza oturuyoruz. Hazırlıklarımızı yaptık. Koltuğumuz, kemerimiz. Bu otomatik araba. Sinyalimizi verdik, yolumuzu kontrol ettik. Evet, başlangıç noktasından çıkışımızı yaptık. Üzerinde, şapkanın üzerinde numaralı olan araçlar sınav araçları. Birazdan sınava başlayacaklar. Sınavda çok hız yapmıyoruz. En fazla 30 kilometre hıza kadar hızımızı yükseltebiliyoruz. Sinyal verip önümüze çıkan herhangi bir sürücü kursu olursa muhakkak ona yol veriyoruz. Sınavda sollamak yok. Kurallar nelerdi? Onları da anlatayım size. Araç tanıtımı mavi hata. Toplamda 5 yanlış cevap verebiliyoruz. Sürerken de dikkat ettikleri sarı ve kırmızı hatalar var. Kemer takmamak kırmızı hata. Sinyal vermeden yola çıkmak, dönüş yapmak kırmızı hata. Sadece yeşil ışıkta geçiyoruz. Sarı ve kırmızı ışıkta geçmek yine kırmızı hata. Sınav boyunca hiçbir yere temasta bulunmayacağız. Tekerimiz kaldırıma ya da parklarda dubalara. Aynamızın ucu herhangi bir sürücü kursunun aynasına hafif dokunsa bile maalesef sınavımız bitiyor. Kırmızı hata. Sınavda yol tarifi yapmıyorlar. Yolu ezberlememiz gerekiyor. Yolu şaşırırsak yine o da kırmızı hata. Sarı hatalar neler? Sağdaki arabalara çok yaklaşmamızı istemiyorlar. Bir kapı açılabilecek mesafe bırakmamızı istiyorlar. Gerekirse tabii ki sarı çizgiden çıkabiliriz. Eğer arabamızın yarısı ya da yarıdan fazlası sarı çizgiden çıkarsa muhakkak sinyal vereceğiz.
Direksiyon hakimiyetimiz nasıl? Şeridin içinde kalabiliyor mu? Şerit takibi yapabiliyor mu? Trafiğin akışına göre hızını ayarlayabiliyor mu? Bunlar sarı hatalar. Aynalarını ayarlıyor mu? Aynalardan bakıyor mu? İki sarı hata yaparsak da maalesef yine sınav bitiyor. Takip mesafesi de çok önemli sınavda. Durduğumuz zaman muhakkak öndeki arabanın tekerlerini görmemiz gerekiyor. Aşırı yavaş sürmek, fazla hız yapmak, 30'u çok geçmek, onlar da hata sayılıyor. Birkaç uyarıdan sonra hala çok yavaş gidersek ya da hızlı gidersek yine komisyonun biraz vicdanına kalıyor. Sınavı bitirebilirler. Öndeki araç biraz yavaş gidiyor diye sollamak istedik ama olmadı. Sınavda sollamak yok bu arada. Komisyon sollama yap demedikçe araç sollayamıyoruz.
Aracı sollamak için önce sol sinyal verdik. Aynayı kontrol ettik. Sonra da şeridimize girmek için sağ sinyal verdik. Yolumuzun sonuna geldik. Aslında burası zorunlu gidiş ama biz full sağ döneceğimiz için sağ sinyalimizi verdik. İlk duracağımız istasyon yokuş kalkış alanı. Hocalar zaten o alana geldiğimiz zaman sağda dur, sağa yanaş gibi kelimeler kullanıyorlar. Kırmızı tabelayı da gördüğümüz zaman hemen sinyalimizi veriyoruz. Önümüzde sürücü kursu varsa onun arkasına yanaşmamızı istiyorlar. Eğer yoksa 30 tabelasına kadar gitmemizi istiyorlar. Burası ilk duracağımız yer. Kaldırımı vurmadan düz bir şekilde aracımızı kenara yanaştırdık. 10 saniye bekliyoruz. 10 saniye sonra devam et diyorlar. Sol sinyalimizi verip aynamızı kontrol edip yol müsait olduğu zaman çıkıyoruz. Tekrar şeridimize bağlanıyoruz. Yokuş dur kalkımızı yaptıktan sonra hemen ışıklardan sağa dönüyoruz. Onun için de sağ sinyalimizi verip sağa nasıl dönüyoruz? Dar ve yavaş. Dönerken de bakabilirsek aynamızı kontrol ediyoruz.
Sırada paralel park var. Yine hangi parkı yapacağımızı hoca karar veriyor. Genelde ilk parkı pek yaptırmazlar. Bunu geçelim isterseniz. Sinyalimizi verdik. Yani çok bir sollama olmasa da muhakkak sol sinyal vermemizi bekliyorlar. İleride bir boş yer gördük. Evet. Hemen sağ sinyalimizi vererek park alanına yaklaştık. Paralel parkımız tek seferde yapma zorunluluğu var. Gireceğimiz yer burası. Siyah dubamızı camımızın bitimine getiriyoruz. Bu otomatik araba. Normal araçlarda kelebek camın içine sokuyoruz ama bu otomatik olduğu için bununki farklı. Geri vitese aldık. Sol aynamızı 3 dubayı görene kadar. Sonra düz geliyoruz. 3 hamlede yapıyoruz. İçeri girdiğimiz zaman tekerlerimiz sarıya dokunmak zorunda. Tek seferde yapıyoruz. Girerken de vurmak yasak. Hiçbir yere temas yok. Ne dubaya ne taşa. Tamam. Parkımız bittikten sonra parkımız tamam diyoruz komisyona. Komisyondan onay almadan kesinlikle çıkış yapmıyoruz. Komisyonda tamam çıkabilirsiniz dediği zaman sol sinyalimizi verdik. Aynamızı kontrol ettik. Tek seferde giriyoruz. Çıkarken istediğimiz kadar hamle hakkımız var. Yine içeride sıkıntı yaşarsak bir öne bir arkaya hamle hakkımız var. Şimdi U dönüşüne gidelim. Sınavda bundan bir tane yapıyoruz. Sonra U dönüşü. Hemen sağ sinyalimizi verip ilk sağdan girdik. Dubalara vurmadan 3 hamlede dönüşümüzü yapmamızı istiyorlar. Oku, sarı oku arabamızın ortasına gelecek şekilde hizalayıp öndeki sarı çizgi kaybolunca duruyoruz. Sola döneceğimiz için full sol ve sol sinyal. Yine araba düz olana kadar yerde sayılar var. Sayılara bakıyoruz. Bu ikinci hamlemiz. Sonra da tam sol yaparak sinyalimizi vererek U dönüşümüzü ortadaki dubalara vurmadan yapıyoruz.
U dönüşünden sonra hemen sağ tarafta L parkımız var. Önlerine geçelim bunu. Sırayı beklemeyelim. Normalde L parkta sıraya giriliyor. Şimdi sıraya beklemeyelim. Sağ sinyalimizi verdik. L parkın kuralı da aynı, yine tek seferde yapma zorunluluğu var. Evet, her parkın karşısında 3 tane duba oluyor. Dubalara vurmadan ve kaldırıma vurmadan arabayı tek seferde içeri sokmamız gerekiyor. Gireceğimiz alandan önce uzaklaştık. Sonra düz geri geri geliyoruz. Yanda işaretlerimiz var sol tarafta. O işaretleri omuz hizamıza aldığımız zaman duruyoruz. Parkımız sağ tarafta olduğu için full sağ direksiyonumuzu çevirdik. Sağ aynaya bakıyoruz. Tekerleklerimiz sarı çizgiye dokunana kadar geliyoruz. Tek seferde yapıyoruz. Çıkışta istediğimiz kadar hamle hakkımız var. Tekerimiz sarıya dokunduğu zaman yeterli. Tamam diyoruz yine komisyona. Parkımız bitti diyoruz. O da çıkabilirsin diyor. Sağ sinyalimizi verdik. Tam sağlı çıkarken dubaya vuracak gibi olursak geri gelebiliyoruz. Duruyoruz. Komisyonlar dışarıda. Komisyonu arabaya aldıktan sonra sol sinyalimizi veriyoruz. Onlar nereden çıkmamızı istiyorsa hemen şeride bağlanıyoruz. O dönüşünden de bir tane yapılıyor. Sonra geri geri yine öncesinde sağ sinyalimizi veriyoruz. Hoca nereye girmemizi istiyorsa. Sınav boyunca hiçbir yere temas yok. Duba omuz hizamıza gelene kadar gelmemizi istiyorlar. Sonra geri geri 25 metre. Yine ikinci duba omuz hizamıza gelene kadar geliyoruz. Tamam. Çıkış yap dediği zaman tekrar sol sinyal, ayna kontrolü ve yola bağlanıyoruz.
Işıklardan karşıya geçince sol şerit bize ait. Soldan devam ediyoruz.
Şimdi yeni yönetmelikte yol ikiye ayrıldı. Kısa yol, uzun yol diye. Eğer kısa yol çıkarsa kurada buradan kavşaktan dönüyoruz. Uzun yol çıkarsa da dümdüz devam ediyoruz. Burada yol karşısı geliş, zaten sağ mecburi gidiyoruz. Şimdi sol sinyal verip aynamızı kontrol edip sol tarafa doğru Sol şeride geçiyoruz. İlk kavşaktan döneceğiz sola doğru. Dönüş yaptıktan sonra soldan gidiyoruz. Yine ilk soldan döneceğiz. Burada biraz sağı kontrol etmemiz gerek. Bayağı hızlı akan bir trafik var. Dönüşümüz bitti artık. Yine zorunlu yön. Burada sinyal yok ama burada yol ikiye ayrıldığı için sağ ve sol olarak biz sol sinyal verelim. Soldan gidiyoruz. Ani fren yapmamız için sağdan gitmemizi isteyecekler. Eğer müsaitse sağdan sağdan gidiyoruz. Eğer araba varsa tabii ki sol sinyal, sol şerit. Sonra tekrar sağ sinyal, sağ şerit. Genelde köşeye döndükten sonra ani freni yaptırıyorlar.
30 kilometre hıza kadar çıkıp dur komutunu bekliyoruz. Dur komutu geldikten sonra ani frenimizi gerçekleştiriyoruz. Çıkış yap dediği zaman da sol sinyal. Aynamızı kontrol edip tekrar sol şeride bağlanıyoruz. Tekrar sol şeride geçmemiz gerek. Sinyalimizi verip tekrar sola bağlanıyoruz.
Turumuzu tamamladık. Başlangıç noktamıza geldik. Aracımızı aldığımız yere bırakırsak sinyal vereceğiz tabii ki. Sinyal kapanacak birazdan. Tekrar sağ sinyal verip kaldırıma vurmadan aracımızı yanaştırıyoruz. Herkese başarılar dilerim.